Küçükken yapmış olduğum o duanın, yani fabrikalar kurup insanlara iş imkanları yaratabilmemin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini kesinlikle bilemiyordum. Çocukken yaşadığım o günler dün gibi aklımda. Yıllar önce yapmış olduğum duanın insanlara iş aş verebilmek için fabrikalar kurmam gerektiğiyle ilgili düşüncelerimin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini kesinlikle bilmiyordum. Bundan emin değildim. Ama emin olduğum tek şey vardı. Çok ama çok çalışmak gerektiğiydi. Nitekim gerçekten inanılmaz bir tempo ve inançla çalışarak bugünlere gelecek olan o tesisleri yapmayı becerebildik. Tanrı bize bunları nasip etti. Öncelikle İstanbul'da başlatmış olduğumuz çalışma hamlemiz ve üretim fabrikalarımızın dışında Merzifon'a yapmış olduğumuz yeni üretim tesisi, ona biz üretim üssü diyoruz. Sadece ülke ekonomisine ciddi katkılarda bulunma, bulunmaktan öte inanılmaz bir şekilde bir ilçenin hayatını değiştirecek kadar, hatta ve hatta sosyoekonomik yapısına katkıda bulunacak kadar değişik tesirler ve faydalar verdi. Bir başarı öyküsü deniyor. Ekonomide bir başarı öyküsü. Aslında bir başarı öyküsü gerçekleştirmek için yola çıkılmadı. Bu bizim bir yaşam biçimimiz, ailece yaşam biçimimiz. Biz firmalarımızda kazancımızı ve kazandıklarımızı yeniden üretime ve daha daha yeni üretimlere kaydırarak ülke ekonomisine hep yeni bir hamle yaparak ilerlemeyi büyük bir zevk addediyoruz. Kimileri bu ekonomik başarıya mucize diyorlar. Aslında mucize falan yok. Bu bir insanın kendine inancı ve yaşam biçimi. Yani doğruları yapma dürtüsü. Şimdi iş hayatına başladığınız vakit durdurak bilmeyeceksiniz. Ben nasıl yaparım? Bu nasıl olur? Böyle bir zorluğa kendinizi hiçbir zaman yönlendirmeyeceksiniz. Ben hayatımda hiçbir şeyden korkmadım.
Normalde pantolon yaparken blue jean de yapmaya başladık. Çok değişik branşlarda kendimize yeni alternatif pazarlar oluşturmaya başladık. Bakın biz sadece bir çocuk pantolonuyla hayata başladıktan sonra bu ülkenin aşağı yukarı altmış ilinde yüz yirmiden fazla perakende mağazasına mal yapar hale geldik. Ondan sonra ilk Avrupa'ya gezim, ikinci Avrupa gezimden sonra ben niye Avrupa'ya mal yapamayayım diye kendi kendime böyle bir heyecan, kendi kendime böyle bir güven duygusuyla o yola girmeye başladım. İhracat nasıl yaparız diye. Ben İstanbul'un öncelikle Sultanhamam'da ve oranın terbiyesini alarak Eminönü pazarlarında ufak çocuk satıcılığımdan başladığım yıllardan bugüne Mesadet Han'daki çağ atlamamız bir dükkandan dükkana geçip tek lambalı bir dükkandan otuz beş tane spotlu bir dükkana ve Sultanhamam esnafının da çok böyle muhafazakar ve de e, para harcamada titiz olduğunu düşünürsek bu çocuk ne yapıyor ya, elektrik idaresinde çalışıyor falan demişlerdi ama ben çok moda mallar yapmaya başlamıştım. Sonra kendimi Osman Bey'e attım. Ve Osman Bey'e giden ilk esnafım ben e, Sultanhamam'dan. Biz Osman Bey'e de sığmadık. Levent'e, Levent'ten sonra da bu bölgeye geldik ve birkaç bin metrede imalat. Ondan sonrası <laughs> bunlar da yetmedi. Bu binayı yaptık. on bin metreye yerleştik. yedi sekiz yüz insan çalıştırmaya başladık. Madem böyle bir şey yapıyoruz, dünyada iyilerinden birini yapalım dedik. Hem iyi bir fabrika yaptık, hem bir yaşam merkezi yaptık, hem içinde bir çiftlik yaptık. Şu anda e, aşağı yukarı e, bin bin iki yüz e, çalışanıyla o bölgede ve özellikle bayan işçi çalışmada o bölgede komple, yani birkaç ili de kapsayan e, istihdama en büyük katkıyı yapan firmayı oluşturduk.
Benim aşağı yukarı kırkıncı yıl çalışma hayatım, ondan evvel de babamın atölyelerindeki çalışma hayatımızda e, koyarsak elli elli iki yıl çalışanlarımızla hep biz kardeş kardeş, bir ailenin fertleri gibi. Böyle patron, as, üst, saygıda hiç kimse kimseye kusur etmez. Ben herkese saygılıyım, herkes de bana saygılı. Ama öyle ayrımcılık, ayrı yerlerde yemek yemek, ayrı yemekler yapmak yemek, bunlar bizim hiçbir zaman e, felsefemizin içerisinde olmadı. Siz böyle bir bina hep yaparsınız, başka bir fabrikada yaparsınız. Paranız varsa her yerde her şeyi yaparsınız. Ama paraları harcayıp döküp binalar yapmakla siz müessese olamazsınız. Çalışanlarınızla siz müessese olursunuz. Çalışanlarınızın el birliğiyle, güç birliğiyle ve çalışanlarınızın müesseseye olan inancı ve güveniyle müessese olursunuz. Banana Republic'in bize söylediği bir şey, dünyada on firma arasındadır A P S. İşe inanç. Biz yaptığımız işi doğru yapmalıyız. Biz aldığımız siparişi doğru üretmeliyiz. Vaktinde üretmeliyiz ve müşterimizin istediği standartlarda üretmeliyiz. Ve zamanında da teslim etmeliyiz. Bu kırk yılın yirmi yılı eğitimle geçmişse diğer yirmi yılı da ciddi bir hizmetle e, geçmiştir. Bu da bizim e, hem başarı anahtarlarımızdan hem de müşteri ilişkilerimizin e, üst düzeyde olmasının e, ana kriterlerinden birini oluşturmaktadır.